ishq ka rang safed.
Sahi Dhaani, insanlar niçin mabede günde bir defadan fazla gidiyor? Bu bir görev mi yoksa? Tanrı bütün dualarınızı kabul ediyor mu peki? Söyler misin?
Biri seni duyacak olsa peder torunu olduğuna asla inanmaz. Dalga geçme. Bu şekilde konuşman yanlış Viplav. Bu hoş değil.
Affedersin.
Ey yüce Tanrım, sen bu haylaz kuluna akıl ver. Unutma, bizi koruyan, zor zamanda yanımızda olan o. Ona saygısızlık edemeyiz. Gidelim.
Peki ya şimdi Dhaani? Seni kurtaran kim dersin?
Tabii ki sen.
Aa, öyle mi?
Sana bunu yaptıran da Tanrı. Her şey onun sayesinde.
Evet canım, bu benim hayattaki görevim. Sadece seni mutlu etmek. Bırak görevimi yapayım o zaman. Tanrı bana çok özel bir şey bahşetti.
Nedir o?
Seninle koca bir hayat. Sonsuza dek. Yaşadığım sürece senden asla vazgeçmem. Son nefesime kadar.
Hadi Viplav, yeter artık. Aç gözlerini. Bak ben önünde duruyorum. Hani hep benimle olacaktın. Benden asla vazgeçmeyecektin. Bak burada seni bekliyorum. Lütfen aç gözlerini. Böyle susmak sana hiç yakışmıyor. Neden bana eziyet ediyorsun? Sen hep benim sözümü dinlersin değil mi? Aç gözlerini Viplav. Bana bakma tamam. Uyu o zaman. Ama lütfen duy sesimi. Viplav.
Sen nasıl? Sindur'un niçin bu kadar silik? Daha belirgin olması gerekmez mi? Ha? Gel benimle, gel. Senin yüzünden bir uğursuzluk olmasına izin vermem. Bu doğru değil. Sen benim oğlumla evlisin. Alnını asla boş bırakmayacaksın. Sindur sürmeden insan içine çıkmayacaksın. Anladın mı? Şimdi git sür şunu. Bir daha da ihmal etme. Eğer oğlum uzun yaşayacaksa bu her zaman alnında olmalı. Sen sindursuz nefes bile almamalısın. Anladın mı? Aksi halde bu oğlum için uğursuzluk demek. Buna izin vermem. <laughs> Ben seni asla gelinim olarak kabul etmek istemedim. Ama elden ne gelir? Sen oğlumun karısı oldun bir kere. Ha? Öyleyse sana düşeni yap. Sindurunu ihmal etme. Anladın mı? Tekrar edeyim mi? Anne. Anne. Sen ona anlat. Belki de evli bir kadın olmanın ne anlama geldiğinin hala farkında değil. Sen ona kuralı anlat ki bir daha alnına sindur sürmeden insan içine asla çıkmaya cesaret etmesin. Belki o farkında değil. Alnımızdaki sindur ten rengi değil. Kırmızı renklidir. Kırmızı.
Sen affet beni anne. Bir daha olmayacak. Sana söz veriyorum.
Doktor, torunum nasıl, o iyi mi? Kendine geldi mi doktor? Lütfen bize müjdeli bir haber ver doktor. Torunum nasıl, daha iyi değil mi?
Bir şey söylemek için erken. Durumu ciddi. Önümüzdeki 24 saat son derece kritik. Sürekli gözlem altında olacak. 24 saat sonra bir şey söyleyebilirim.
Bakın doktor, hiçbir masraftan kaçınmayın lütfen. Torunum her şeyden daha değerli benim için. İsterseniz onu tam teşekküllü bir hastaneye sevk edin. Siz eğer gerek görürseniz hemen yaparım. Gerekirse yurt dışından doktor da getirtirim. Yeter ki siz söyleyin. Para hiç önemli değil. Ne kadar gerekiyorsa veririm. Lütfen doktor.
Peder Daşrat. Burası Varanasi'nin en iyi hastanesi. İhtiyacımız olan her şey var burada. Hastamız için de hepimiz elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen cesur olun ve bekleyin. Her şey düzelir.
Torunum iyi olacak değil mi doktor?
Lütfen. Tamam, bana müsaade edin.
O iyi olacak mı doktor?
Lütfen izninizle.
Tanrım sen benim Viplav'ımı koru, onu bana bağışla. <laughs> Bana bağışla Tanrım. <laughs>
Baba, baba, baba sen Dani'nin yıldız haritasını görmüştün ha? Baba, lütfen benden bir şey saklama. Bu doğru değil mi? Dani'nin kaderinde dul kalmak vardı. Ha? Bu doğru değil mi baba? Söylesene. Yoksa buna sebep bu kadın mı? Zavallı Viplav bu yüzden mi bu halde? O uğursuzun yüzünden mi? Viplav bu yüzden mi canıyla boğuşuyor şimdi? Söyle baba, gerçek bu mu? Baba niçin susuyorsun? Bir şey söyle bana. Buna sebep bu mu? Söyle bana, bu doğru değil mi? Bu yüzden mi?
Sus gelin. Şimdi bunu konuşmanın sırası değil. Ben sadece torunum iyi olsun istiyorum. Başka bir şey düşünemem. Üstüme gelme. Bunu başka zaman konuşuruz.
Yenge, yenge nereye gidiyorsun yenge?
Hayır baba, hayır. Bu benim sorumun cevabı değil.
Yenge.
Bana doğruyu söyle. Sebebi bu mu? Yıldız haritasına göre o dul kalmaya mahkumdu. Doğru mu bu?
Hayır gelin. O yalandı. Her şey yalandı. Bu asla doğru değildi.
Baba, Dani'nin yıldız haritasını görmüştün. Bu doğru değil mi? Dani'nin kaderinde dul kalmak vardı. Bu doğru mu baba? Buna sebep bu mu? Zavallı Viplav bu yüzden mi bu halde? O uğursuzun yüzünden mi? Viplav bu yüzden mi canıyla boğuşuyor içeride? Sebebi bu mu? Yıldız haritasına göre o dul kalmaya mahkumdu.
Şimdi bunu konuşmanın sırası değil. Ben sadece torunum iyi olsun istiyorum. Başka bir şey düşünemem.
Acı çekmeye mahkum mu? Viplav benim yüzümden mi? Hayır. Bu asla doğru olamaz. Ben bu yazgıyı kabul etmiyorum. Buna asla izin veremem. Ben her zaman sana inandım. İnancım ne gerektiriyorsa her şeyi yaptım. Bugün sıra sende. Ya Viplav'ımı bana geri verirsin ya da ben hayatıma son veririm. Kararı sen vereceksin.
Eğer benim Viplav'ıma bir şey olursa yaşamana asla izin vermem. Seni ellerimle öldürürüm Dani.
Hastanın durumu kötüleşiyor. Doktor Pande'yi çağır hemen.
İzin ver, kenara çekil.
Şükürler olsun.
Dhaani kalk. Kalk Dhaani. Dhaani, Viplav'ın bilinci açıldı.
Viplav.
Viplav kendine geldi.
Tanrı'ya şükürler olsun oğlum. Sağ salim eve döndün.
Viplav oğlum, senin için mabette 3 gün sürecek tören emri verdim.
Tanrı'ya şükürler olsun. Tehlikeyi atlattın.
Hey tatlı kız. Sen ne diye surat asıyorsun orada?
Ya sana bir şey olsaydı? Kendimi asla affetmezdim abi. Her şeye ben sebep oldum. Benim yüzümden yaralandın. Özür dilerim abi. Sen beni affet.
Senin bir suçun yok ki Şalu. Raca ve ailesi işte. Her şeyin sorumlusu onlar. Olan oldu artık. Bundan sonra dikkat et. Birine aşık olmadan önce onu çok iyi tanı. Aşk başa gelen en güzel şey de olabilir, felaket de. Anne, Raca ve annesini oyuna getirmek için buna mecburduk biz. Dhaani ile herkesin önünde kavga eder gibi yapmak zorundaydık. Affet bizi çünkü bunu sizden de saklamak zorundaydık anneciğim. Benim tek üzüntüm Dani'nin yaşamak zorunda kaldıkları bizim yüzümüzden çok fazla acı çekti o.
Evet yenge. Beni affet lütfen. Seni çok incittiğimi biliyorum.
Hayır. Üzülecek bir şey yok. Ben bunu ailemin iyiliği için yaptım. Bu benim görevim.
Ay, oğlum.
Viplav, niçin bana söylemiyorsun? Yastığı ben düzeltirim. Buradayım değil mi? Sen niçin yapıyorsun? Doktor ne demişti? Yaraların iyileşmesi zaman alacak. Bir şey istediğin zaman bana söylemek zorundasın. Anladın mı? Viplav, ne gülüyorsun öyle? Tuhaf bir şey mi söyledim? Komik mi buldun?
Hayır sen haklısın. Herkes gülüyor ama büyük babama baksana.
Dhaani'yi kızdırma, Dhaani'yi kızdırma. <laughs>
Ben özür dilerim.
Özür dileyecek ne var ki? Yanlış bir şey yapmadın. Dikkatsiz davrandığı için onu uyardın. Viplav, bu kadar iyi bir eşin olduğu için şanslısın oğlum. Tek duam bir ömür boyu mutlu olmanız. Tanrı bundan sonra sizi dertlerden uzak tutsun. Saçınıza zarar gelmesin. İsteğim bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.